Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün size böyle Minecraft'ın arkadaşlar birinci bölümü karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft e, serisine başlıyoruz sizlerle beraber. Minecraft'ın son sürümü bir nokta on altı nokta beş. Arkadaşlar bakalım. Hemen yeni bir tane dünya açalım arkadaşlar. İsmimiz ne olsun? E, oyun kankası lan, dur yanlış yazdım. Oyun kankalar, oyun kankası dünyası koyalım. Bakalım arkadaşlar, çok isteniyordu şey. E, neydi adı? Ha, Minecraft. Biz de girelim dedik. Hileleri açalım, ne olur ne olmaz. Hmm, zaten hayatta kalma gireceğiz. Bir dakika, bonus sandık da açılsın. Evet. Arkadaşlar bakalım, e, şeyi çok istiyorsunuz, Survival serisini. Ben de son seride bir gömeyim dedim. Son sürümde. Arkadaşlar ben normalde Minecraft'ı e, bir nokta on sekiz şey bir nokta on sekiz yani bir nokta sekiz nokta dokuzdan sonra arkadaşlar hiç oynamadım neredeyse. Çünkü yeni sürümleri bana çok iyi gelmiyordu. Şu vuruş, vuruş hisleri falan değişti arkadaşlar. O zaman Minecraft değişik geldi bana ya. Orada ne oldu lan? Bir dakika arkadaşlar. Heh, alta bastım yanlışlıkla. Bakalım arkadaşlar, e, bugün de işte Minecraft'a başladık. Umarım güzel bir oyun olur. Arkadaşlar Minecraft e, güzel oyun ya. Hepinize öneririm bu arada. Premium almak zorunda değilsiniz. T-Launcher'dan da hemen oynayıp oynayabilirsiniz. Ama arkadaşlar Premium'da da multiplayer oynayabiliriz. Oynayabilirsiniz. Arkadaşlar şu an sabah beş buçuk. Biraz böyle değişik konuşuyorsam kusura bakmayın. Vallahi bilmiyorum. Şu an dilim zaten garip dönüyor. Oh. Arkadaşlar zaten Minecraft çoğunuz biliyorsunuz da bilmeyenler için anlatayım. Arkadaşlar Minecraft macera, hayatta kalma, gelişme, e, strateji denebilir. Arada survival horror var, çok az. O tarz e, sandbox, açık dünya, öyle öyle bir oyun arkadaşlar. Yani survival konusunda bayağı güzel bir oyun. Hepinize tavsiye ederim dediğim gibi. Ama şu an arkadaşlar Minecraft'ın son sürümünde oynuyoruz sizlerle beraber. Bu da bizim karakter bu arada. Şöyle yapayım arkadaşlar, bu benim taktiğim. Yukarıdakini kurmak için arkadaşlar altıma blok koyuyorum. Arkadaşlar bu bölümde şöyle biraz gelişelim. Zaten çok bir şey yapmayı şu an ümit etmiyorum. Şu an bir ev yaparız. Yatak, hayvan, hayvan falan toplarız. Ondan sonra da işte bir şeyler yaparız. Oha şu yukarıda, oha adaymış lan. Aa, buradan, burada coin de var. Arkadaşlar o zaman şöyle hemen şey yapayım. Arkadaşlar bu arada ben survival oynamayalı Minecraft'ta var ya o kadar uzun zaman oldu ki. Şu an unutmuşum bayağı ya. Yani bayağıdır survival oynamıyorum arkadaşlar Minecraft.
Önce bir kılıç yapalım. Bir tane. Şunu alayım şöyle. Ondan sonra bir tane de balta yapayım. Arkadaşlar bakalım istediğiniz e, güzel bir seri olacak inşallah. Aslında baltayla vurmak daha mantıklı bunlar. Daha fazla vuruyor değil mi balta? Tamam, alalım arkadaşlar şöyle. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar oyun güzel ya valla. Zaten Minecraft'ı e, yedi sekiz yıldır oynayan ve çok seven bir insan olarak burada küçük bir reklam da çaktık arkadaşlar. Kendi reklamımı yaptım. Bakalım sağ üstte yeni tarifler açıldı. Şu tarif olay falan güzel ya. Arkadaşlar bir nokta dokuzdan sonra arkadaşlar Minecraft bir değişik geldi bana. Ondan sonrasını çok oynamadım. Sadece arada böyle Egg Wars'la oynamak için şeye giriyordum. Şu sunucunun adı neydi? CubeCraft mıydı neydi? O. Biraz yemek toplayalım arkadaşlar. Şimdi evi buraya yapalım mı? Buraya yapabiliriz ama önce ben crafting table'ı bir yanıma alsaydım keşke. Arkadaşlar bu arada bu son sürümde savunma yok. Yani sağ tıka basıyorum şu an. Ama savunmuyor. Ee, onun yerine arkadaşlar normal vuruyor böyle. Ben niye bunu aldım ya? Bakalım arkadaşlar evi şuraya falan yapalım. Şöyle güzelce bir güzel evimiz olsun. Şöyle güzel bir arazi yok mu ya? Buralar güzel aslında. Bak şuraya yapalım. Aynen. Ama şu otları falan bir toplamamız lazım önce. Ben bunları normal çıplak elle alayım ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar evimize başlayalım. Ee, en çok ladin tahtası olduğu için ladinle yapacağım. Ee, bakalım bu arada hızlı oynadık ya biraz. Hızlı girdim videoya. Değişik oldu biraz ama güzel. Şu an arkadaşlar zaten çok büyük bir ev e, yapmak gerek yok aslında şu an. Şöyle yapalım aynen. Penceresi olsun şöyle. Bir dakika. Burada bir hata oldu. Şunu yapalım şöyle. Arkadaşlar ben yani Minecraft zamanında oynarken şöyle bir şey vardı arkadaşlar oyunda. Eğer cam yerine şey koyarsan arkadaşlar şeye, yani cam yerine çit koyarsak arkadaşlar e, örümcekler tırmanamıyormuş. Yani tırmanamıyordu benim zamanımda. Bakalım onu, o hala var mı ona bak, ona bakacağım. Şöyle mi yapılıyor çit? Yok çit şöyleydi galiba. Hmm, dur.
Çit nasıldı lan? Bir dakika dur dur tamam hatırladım, şöyleydi. Şöyle koyalım arkadaşlar. üç üç tamam. on iki tane çitimiz var. Arkadaşlar şey, cam yerine ben bunları kullanacağım. Hem biraz daha tasarruflu olur. Şimdi iki saat gidip şey toplamak yerine, kum toplamak yerine. Bakalım arkadaşlar, dediğim gibi çok istiyordunuz Minecraft. Ben de artık e, yani dayanamadım. Aslında Minecraft Skyblock falan da isteyen var. Onlar da belki arkadaşlar. Aslında başka oyunlar da çekeceğim. Dediğim gibi. Arkadaşlar. Bu arada ben şu köşeye niye koydum ya? Arkadaşlar ben Minecraft serisini sürdüreceğim. Yani siz e, abi tamam e, yani artık istemiyoruz dediğiniz zaman diyene kadar arkadaşlar böyle gidecek. Çünkü yani Minecraft'ı ben de oynamak istiyorum. Sizlerle beraber de e, yani bir seri olarak oynayınca tabii ki daha eğlenceli oluyor. Bu arada ben şöyle yapayım bir saniye. Hmm, o farklı tahtalara koyunca eskiden oluyordu, şimdi olmuyor mu yani, olur olsun. Oyunda şey var. Ne derler? Eskiden oluyor muydu lan öyle? Neyse. Şöyle dört dört tamam. Bu arada güzel oldu arkadaşlar ya evimiz. Şunu da alalım. Arkadaşlar bu arada benim skinim şey ya. Hani Slenderman skini var ya Minecraft'ta, onu aldım. Böyle önünü falan azıcık değiştirdim arkadaşlar. Aslında önünü çok değiştirmedim de. Şu e, kravat olduğu yeri azıcık değiştirdim. Beyazlattım. Ki, e, bir tane kafa yaptım arkadaşlar. Takım elbiseyi azıcık değiştirdim, oldu. Hoşuma da gitti yani. Arkadaşlar. Ama zamanla biz Minecraft oynarken kimler vardı biliyorsunuz mu? Gerçi zaten Minecraft çoğunuz oynuyorsunuz. Ben zamanla şöyle dört beş yaşındayken arkadaşlar kim vardı? Epic Gaming T R vardı. Şey vardı, Sarpatilla vardı. Oyun Portal vardı. Onlar hala var aslında da işte Sarpatilla bıraktı abi, artık çekmiyor. Selim abi de çekmiyor artık. Cem abi çekiyor. Neyse. Bakalım arkadaşlar, Survival serimiz güzel olacak ama ya ben öyle umuyorum. Ümit ediyorum. Ümit. Yani ta, kılıç daha hızlı kırıyordu şeyi. Ondan sonra Aziz Gaming vardı arkadaşlar, ben eskiden oynarken. Barış oyunda vardı. Ha valla ben hala eskileri izliyorum da yani o kadar şey değil.
Hmm. Arkadaşlar siz de bu arada e, kaç yıldır Minecraft oynuyorsunuz onu da yazarsanız sevinirim. Merak ediyorum çünkü yani. Oha lan. Hepsini yapmayalım bunu. Şöyle bir dokuz yeter mi? dokuz büyük ihtimalle yetmeyecek. Aslında yetebilir aynen. Hatta artar. Yeter de artar da. Reklamlar. Ciddi şu renk yapalım. Evet arkadaşlar evimiz güzel oldu değil mi ya? Yani şöyle çatımız da var. Çatının rengini de değiştirelim hatta. Bir dakika, şey nasıl yapılıyordu ya? Aynen. Şimdi bunu önce yediye bölmemiz lazım. yediye bölünmez. Şöyle. Uf, pardon arkadaşlar. Şöyle yirmi dört tane yetmeyecek büyük ihtimalle ama. Örümcek tırmanamıyor değil mi şeye? Şu an böyleyken. Hmm. Videomuz vardı arkadaşlar. on dakika olmuş, güzel. Şöyle beş dakika daha, daha buradayız arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Ama arkadaşlar güzel ya yani Minecraft ben de oynamak istiyordum. Bayağıdır survival oynamıyorum Minecraft çünkü. Benim de güzel bir bahanem oldu. Sizlerle yani videosunu çekerek oynuyorum. Oraya dört yetmez büyük ihtimalle de. Yeter ya, tamam. Normalde çatıyı böyle düzen etmeyecektim arkadaşlar ama böyle kaldı. Yani şöyle. Şöyle son bir de slab koyalım. Hepsiyle koyalım ya. Aynen. Zaten anca yeter. Bu arada havada kararıyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. Ben şuradan çıkıyordum. Hop. Arkadaşlar bu arada e, Minecraft serisinin devamı, devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar be-, beğenebilirsiniz videoyu. Beğenmek demek arkadaşlar daha fazla istiyoruz demek. Ya öyle. O yüzden siz de beğenip, e, bunu belirtebilirsiniz. Bu arada yetmedi, mükemmel. Bakalım. Şöyle bir tane, şöyle bir tane. Ah lan yetmedi ya. Olsun. Arkadaşlar eve girelim. Yatağımızı yapalım, bitirelim ondan sonra da. Şunları da alayım. Yet yani tam yetti biliyor musunuz? Biliyor musunuz mu? O kadar iğrenç bir şeyle konuştum. <clears throat> Hop. Bu arada biz açız ya arkadaşlar şu an. Karnımız aç. Şöyle bir, şöyle bir, şöyle iki, tamam. Arkadaşlar evimiz de yapıldı, güzel oldu. Ama dur önce yatağımızı da koyalım. Arkadaşlar ben önceden Minecraft'ı ilk oynadığımda şu beyaz yün yoktu arkadaşlar. Onun yerine huş ağacı koyuyordum benziyor diye. Aynısı sanıyordum. Ha işte. Çocukluk. Şimdi şuraya koyalım. Arkadaşlar o zaman yatarak da bitirelim. Arkadaşlar ilk Minecraft bölümümüz böyle oldu. Biraz ilginç oldu. Biraz sıkıcı geçmiş olabilir aslında sizin için. Ama bence güzel oldu. Bu arada şu dıştaki tahtaları kırayım yoksa ben kafayı yiyeceğim. E, tamam. Arkadaşlar daha fazla oha, <laughs> daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu arada dediğim gibi videoyu beğene, beğenmeyi unutmayın. Çünkü yani Minecraft'ı gerçekten ben de çok seviyorum ya. Ne yalan söyleyeyim. Şurada bir tane iskelet var. Bu arada gördünüz mü bilmiyorum da. Şu hıra-, hıyarı bir öldürelim. Oo, reis vurur. Oğlum bak öl ha. Tamam arkadaşlar o zaman <laughs> bitirelim çünkü ben öleceğim. Yoksa okla, okun, okumuz doldu. Alamadık ama neyse. Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Oha gözüm ok değil ha. Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Daha fazla Minecraft videosu için de videoyu beğenebilirsiniz. Hoşçakalın.